Hoş geldiniz. Bugün videomuzda Hira ile birlikte kuşların yem videosunu çekeceğiz.
Yok.
Kuşlarımız görmüş olduğunuz gibi kafeslerinde korkuyorlar. Korkmaları bizim için endişe verici. Evet, bunlar papağanlarımız.
Ee korkmuyor.
Yok kızım, korkacak şey yok.
Ben elimi sokayım mı?
Evet, buradalar. Bize bakıyorlar. Burada yatakları.
Ben elimi sokayım mı? Gerçi korkmuyor.
Ha?
Sokayım mı elimi?
Evet, kafeslerin dışını telle kapladık. Oldukça güzel oldu. Yem kapları falan. Burada. Evet Hira.
Burada kuyrukları var.
Hı? Neyleri var?
Var. Ve
Evet, dışları tel, ekstra tel yaptık.
bak korkmuyorlar.
Daha pis yem aslında dışarıda ama fayda bir fazla bir şey olmadı.
Bak korkmuyor. Korkmuyor. <laughs>
Evet, kuşlarımız burada.
Bak. Sen çok korkuyor. Eğer sen olmasaydı o zaman kırmızı belki alışırdı.
Evet yavrum, bunlar. Aslında bu tel çıkarsak mı ki ya?
Hı, hey çıkartalım. Ama o zaman yine sıçan gelirse.
Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Sarı kuş gel buraya. Şu, çok korkuyor.
Evet Hira, şimdi yemlerini getir yavrum. Aşağıya süpür bari biraz. Evet, şu anda kuşlarımız.
Ama şey, süpürme şeyi yok. Elif götürdü.
Nereye götürdün? Evet, kuş yemlerini aşağıya bırakıyoruz. Oraya kuş yemi koymuşsun, önünden batıyor her yer ya.
Nereye bu? Bu bir yere batmıyor ki.
He.
Nereye bat?
Bunlar ne? Evet, şu anda Enes onun bak.
Onlar tüy.
Hı?
Onlar tüy. O zaman bunu da böyle koyalım.
Enes, Enes süpürme aletini kaybetti.
Öyle mi? Şurada duruyor, çekmecede koydum.
Yok yok orada. Orada ya.
Evet, kuşlarımız gayet sağlıklı.
E yok ki.
Kuşlarımız sağlıksız.
Sağlıksız çünkü vitaminleri yok.
Yok yok yok.
Vitamin lazım da işte almıyoruz. Para için.
Evet, şu anda.
Mamalarını göstereyim ben.
Hani YouTube'dan para almıyor, alıyoruz ama almıyoruz.
Evet, şu anda yem yemlerini Hira hmm, eşit bir şekilde paylaşıyor. Sonra içine koyuyoruz.
Bunu göster.
O ne yemi?
Yumurta yerim.
Yumurta yemi. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Çok kaliteli.
Bunu buraya sansana, sıçan gelmiş hatta.
Evet, bakalım ben kuşlara. Bu kafesler de iyi olmadı ya. Kuşlarımız buradalar. Evet Hira.
Hmm.
Süpürge süpürsek mi? Tüy döküyor ya.
Ama getirsene ki ben süpüreyim. Dur dur.
Hı?
Dur dur ver sen bana.
Evet kuşlar. Sarı kuş.
Korkmuyor. Sarı çok korkuyor.
Sarı kuş panik yaptı. Kırmızı kuş da gayet sakin yerinde duruyor.
Korkmuş.
Hani sarı nerede?
Ne?
Burada sarı korkuyor ya.
Kuşlar da hazır olmuş arkadaşlar.
Aslında bunlara bir tane de kafes olacak.
Olacak bir tane.
Gündüzleri o kafes duracak, akşamları bu kafes duracak. Hı? Suyunu yerleştiriyoruz.
Benim sıkıntı oldu.
Hı? Evet, videomuzun sonuna geldik.
Tamam arkadaşlar, bitti kanalımız. Güle güle.